Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün must ve can't yapılarını işleyeceğiz. Başlayalım şu şekilde arkadaşlar. Belli bir bilgiye ya da veriye dayanan bir durumdan kuvvetli bir çıkarım, yani deduction. Zaten deduction çıkarım demek arkadaşlar. Çıkarım yaparken must kullanılır. Şimdi örneklerimize bakalım ve daha iyi bir şekilde zaten kavramış oluruz. You have been working all day. You must be tired. Bakın burada present perfect continuous yapısı var. Diyor ki bütün gün çalışıyorsun. Yani bütün gün boyunca çalıştın anlamında. Geçmişte başlamış, hala çalışmaya devam ediyor demek ki. Buradan onu anlıyoruz. Çünkü present perfect continuous'un anlamı o. Geçmişte başlamış, hala devam eden. Bütün gündür çalışıyorsun. Yorgun olmalısın. Yorgun olmalısın anlamında. Burada arkadaşlar onun bütün gün boyunca çalıştığını göz önünde bulundurarak bir çıkarım yapıyor. Yani aslında bir kanıta dayandırarak bir çıkarım yapıyor. O yüzden yorgun olmalısın derken you must be tired. Bakın must artı fiilin birinci hali. You must be tired. Yorgun olmalısın. Evet, bir sonraki cümlemize bakalım. The workers must be very hungry as they haven't eaten anything since this morning. Diyor ki işçiler çok aç olmalı çünkü onlar bu sabahtan beri hiçbir şey yemediler. Bakın burada present perfect yapısı var. Bütün yani sabahtan beridir hiçbir şey yemediler. Bundan dolayı işçiler çok aç olmalı. Yine burada işçilerin sabahtan beri bir şey yemediğine dayanarak işçilerin çok aç olduğu çıkarımında bulunuyor arkadaşlar. Burada işçiler bizim öznemiz, the workers. Sonra da must artı fiilin birinci hali, must be. İşçiler, the workers must be very hungry. İşçiler çok aç olmalı anlamında kurduk. Must artı fiilin birinci hali. Bir sonraki cümlemize bakalım. Robert must like Chinese food. He frequently goes to the Chinese restaurant. Diyor ki Robert Çin yemeklerini, Çin yemeğine bayılıyor herhalde. Çok seviyor daha doğrusu. Çünkü o, yani çünkü dememiş de o sık sık Çin restoranına gidiyor. Yani burada onun sık sık Çin restoranına gitmesine dayanarak Robert'ın Çin yemeğini sevdiği çıkarımında bulunuyor.
Yine arkadaşlar burada Robert öznemiz, must ve fiilin birinci hali. Robert must like Chinese food. Robert Çin yemeğini seviyor olmalı. Yani seviyor olmalı ki sık sık Çin restoranına gidiyor çünkü. O Çin restoranına gitme durumundan bu çıkarımda bulunmuş. Özne artı must artı fiilin yalın hali. Bu şekilde must ile ilgili arkadaşlar cümlelerde bir çıkarım yapacaksanız must'ı kullanabilirsiniz. Yani bir olay olmuştur ya da bir gördüğünüz bir şeye dayanarak ya da bildiğiniz bir şeye dayanarak o olayla ilgili başka bir çıkarımda bulunuyorsanız must kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi must çıkarım yaparken kullanılabilir dedik. Bir de must'ın çıkarım anlamında olumsuz hali vardır arkadaşlar. Tabii biz must'ın olumsuz halini kullanırken, tabii çıkarım yaparken olumsuz halini kullanmak istiyorsak mustn't şeklinde söyleyemeyiz. Çünkü oradaki mustn't aslında yapmamalıyım anlamına karşılık geliyor. Yani bizdeki bu çıkarım yaparken kullandığımız must'ın olumsuzu olmuş olmuyor aslında oradaki mustn't. Oradaki mustn't yapmamalıyım anlamına geliyor. Biz çıkarım yaparken must'ın olumsuzunu kullanmak istiyorsak can't kullanmamız lazım. Can't, cannot yani. Can't'in açılımı zaten cannot'tır. Can't modal'ını kullanmamız lazım. Yani mustn't'ı kullanamayız. Bu yapmamalıyım anlamına gelir. Bu çıkarım anlamındaki must'ın olumsuz hali olmaz. Bu yapmamalıyım anlamına gelir. Çıkarım anlamındaki, çıkarım yaparken kullanılan must'ın olumsuzu can't olur arkadaşlar. Şimdi örneklerimize bakalım. You just got your salary this month. You can't be broke again. Yani diyor ki bu ay maaşını daha yeni aldın. Beş parasız olamazsın. Şimdi bakın burada bir maaşını, daha bu ayki maaşını henüz daha yeni aldığı olgusuna dayanarak onun beş parasız olamayacağını belirtiyor. Yani bir çıkarımda bulunuyor ama olumsuz anlamda bir çıkarım. Yani beş parasız olamazsın anlamında. Burada dikkat ederseniz must'ın olumsuzu olarak can't kullanmışız. Yani mustn't kullanmıyoruz arkadaşlar. Must'ın olumsuzu can't olarak kullanıyoruz. Ne zaman? Çıkarım yaparken. Eğer ben yapmalıyım, yapmamalıyım anlamında mustn't kullanabilirsiniz. Orada must, mustn't o ayrı. Ama burada çıkarım yaparken biz mustn't kullanmıyoruz olumsuzda. Can't kullanıyoruz. Tamam mı? You can't be broke again. Sen yine beş parasız olamazsın. Zaten can't artı fiilin yalın hali.
My dog has just been fed. It can't be hungry yet. Diyor ki köpeğim daha henüz beslendi. Daha yeni beslendi. Burada yine arkadaşlar has just been fed. Bakın has been artı fiilin üçüncü hali. Bu aslında present perfect tense'in pasif halidir. Edilgen halidir. Yani köpeğim daha yeni beslendi. Henüz beslendi anlamında has artı been artı fiilin üçüncü hali olursa bu present perfect tense'in pasif hali oluyor. Araya da bir zaman zarfı girmiş. Just, henüz anlamında. It can't be hungry yet. Daha yani şu an henüz aç olamaz anlamında. It can't be hungry. Yine burada çıkarım yapıyor. Hani henüz daha yeni beslenmiş olmasına dayanarak köpeğin şu an acıkmış olamayacağı çıkarımına dayanıyor. Burada yine öznemiz artı can't artı fiilin yalın hali. Can't artı fiilin yalın hali oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bir sonraki örneğimize bakalım. I have just spoken to Adam on the phone. He is in Barcelona. That can't be him over there. Diyor ki ben Adam'la daha şimdi, daha yeni konuştum telefonda. O Barcelona'da. Yani Adam Barcelona'da. Oradaki o olamaz. Yani oradaki kişi her kimse o kişi Adam, yani o olamaz demek istemiş. Çünkü onunla daha yeni telefonda konuştum, o Barcelona'daydı. Bunu söylemek istiyor. Bakın o olamaz derken that can't be him. Öznemiz can't artı fiilin yalın hali. That can't be him. O olamaz anlamında cümlemizi kuruyoruz arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize bakalım. Yine burada dikkat ederseniz bir passive voice vardır. Edilgen çatı. Present perfect tense'in edilgen passive hali. Peter has been grounded by his parents this weekend. He can't possibly feel happy about that. Bakın arkadaşlar, burada Peter olduğu için present perfect tense'te pasif yaparken Peter artı has kullanıyoruz. Çünkü Peter bir erkek olduğu için he diyebiliriz. Artı has yardımcı fiilini kullanıyoruz. Sonra da been, be artı verb 3 demiştik pasifin yapısına. Burada da present perfect olduğu için be fiilini been şeklinde çekimliyoruz. Bakın be, been şeklinde çekimleniyor. Artı fiilin üçüncü hali. Fiilin üçüncü hali. Peter has been grounded şeklinde present perfect tense'in pasif hali, edilgen hali olmuş oluyor.
Bu ilk cümlemiz bu şekilde. İkinci cümlede ne diyor zaten? İkinci cümlede bizim asıl konumuz var. Yani çıkarım, olumsuz çıkarım yapıyoruz. He can't possibly feel happy about that. O bunun hakkında mutlu hissediyor olamaz. Yani bu konu hakkında mutlu hissediyor olamaz. Şimdi olamaz derken, hissediyor olamaz derken yine arkadaşlar öznemiz geliyor. Olumsuz çıkarım yaptığımız için can't. Burada possibly muhtemelen demek arkadaşlar. Sonra araya tabii oraya öyle kelimeler girebilir. Sonra da asıl fiilin birinci hali, yalın hali. Sonra da cümlemiz devam ediyor. He can't possibly feel happy. O muhtemelen mutlu hissediyor olamaz diye bir çıkarımda bulunuyor. Olumsuz bir çıkarım olduğu için can't kullanıyoruz ve fiilin yalın hali, araya da kelime girebilir. Bir sonraki örneğimize de bakalım. Laura chose not to attend the dinner party. She can't be angry and accuse us of not inviting her. Diyor ki Laura akşam yemeği partisine katılmamayı tercih etti. O sinirli olamaz. Sinirli olamaz ve bizi onu davet etmediğimiz için suçlayamaz. Çünkü o katılmamayı tercih etmiş. Kendisi, yani bu Laura denen kişi kendisi akşam yemeği partisine katılmamayı tercih etmiş. Bundan dolayı o, yani Laura bize kızgın olamaz ve bizi onu davet etmediğimiz için suçlayamaz. Şimdi burada bir olaya dayanarak yine o kızgın olamaz diyoruz. Yine başka bir olaya dayanarak çıkarım yapıyoruz. O kızgın olamaz derken başka bir olaydan çıkarım yapıyoruz. Şimdi burada yine öznemiz she. Olumsuz bir çıkarım yaptığımız için can't. Sonra da fiilin birinci hali be. She can't be angry. O sinirli, kızgın olamaz anlamında cümlemizi kurmuş olduk.